EICMA iki bin yirmi beşte bir gelenek haline gelmiş.
Yine buradayız ha, balkonda.
<laughs> Yine balkondayız. Geçen sene yine burada bir röportaj vermiştik.
Evet.
İkinci Dünya Şampiyonluğu'nun ardından. Öncelikle merhaba kardeşim.
Ne haber abi?
İyiyim, sen nasılsın?
Bugün sanki hiç ilk defa görüşüyormuşuz gibi ha?
E, dümenden. Biraz varız yani.
Var evet.
Öyle yanına geldik, gördük, dün geldiğini gördüm. Dün bir havaalanında bir kriz anı yaşandı.
Siz büyük patladınız ama ben yandan sıyrıldım ya. Denedim, yürüdüm geçtim yandan.
Diplomatik ilişkiler
Yani çok tınladıklarını zannetmiyorum orada ama e, denedim. Orada bir tane genç çocuk vardı. Bana geç dedi. Kurtardım kendimi. Siz iki buçuk, ben dursaydım iki, iki buçuk saatim her türlü vardı orada.
üç saat. Evet, dün arkadaşlar havaalanında, yani Malpensa Havaalanı'nda İtalya'ya gelirken, EICMA'ya gelirken bayağı bir sıra bekledik. Onun muhabbeti dönüyor ve kardeşim yine ilgi çok fena. Bu sefer çok şükür MotoGP'ye geçerken bunu, bu balkon konuşmasını
Evet. Balkondan sesleniyorum size.
<laughs> MotoGP'ye geçmeden önce yapıyoruz. Nasıl geçti EICMA? Yeni sezon hazırlıkları nasıl gidiyor? Böyle bir sorayım dedim.
Yani şu an e, her şey yolunda diyebilirim ama tek bir sıkıntı var. Yoruldum gerçekten. Hep sağa sola gitmekten. Şimdi işte Avrupa turnemiz başladı.
Evet.
E, buradan sonra işte bugün dönüyorum Türkiye'ye. Haftaya teste uçuyorum.
Aragon'a.
E, Aragon'a. E, Aragon'dan sonra geri dönüyorum. Üç gün duruyorum. Bir daha yarış haftası var ya, MotoGP'nin son yarışı.
Evet, evet, evet.
Oraya uçuyorum.
Orada da teste çıkacaksın değil mi?
Cumartesi, pazar yarışları izleyeceğim. Sonra teste çıkacağım. Bizim Deniz de yok aslında. Yani erken gidiyorum ama çok canım sıkılacak orada. Gaza geldik gidiyoruz. Deniz de dedim yarışa gelir herhalde. Orada takılırım ondan. O da yarışamayacak.
Gelmiyor mu? Ha, o izlemeye de gelmiyor.
Ee, bilmiyorum o kadar ama bakacağım.
Vallahi biliyorsun ben az kaldı İspanya'da kalacaktım zaten.
Ha evet.
<laughs> Gelebilirdim bari oraya. <laughs>
Ya, yani o taraftan yakın zaten.
Oradan yakın, artık uzak. Ben de yoruldum. Ben de yoruldum bayağı, görüyorsun Mikey falan benden dalga geçiyor.
Evet.
Uçakla gelmişsin diyor. Niye?
Motorla gel.
Uy uyuyor musun da delikanlı adam uyuyor mu? Fuarı nasıl buldun? Yine bir, bu arada şeyi de söyleyeyim sana. Ee, bak arkadaşlar videonun önünde söylüyorum. Telefonunda gerçekten binlerce mesaj, binlerce ilgi ve herkese böyle bir dokunmaya ve hani kalbini kırmamaya çalışıyorsun.
Evet. Evet.
Bu senin alçak gönüllülüğünden dolayı insanlar seni çok seviyor.
Çok sağ olsun.
Biz zaten dostumuz, kardeşimizin ayrı dava ama bu da hani çok ince münhas. Burada söyleyeyim yani kimseyi kırmamaya çalışıyor. EICMA'yı nasıl buldun? Çok fazla uzatmayacağım.
Abi EICMA nasıl, nasıl yani şu an yani çok fazla gezemiyorsun tabii ki de. Büyük ihtimal Türk abi.
Oo Serkan abi. Geliyoruz Serkan abi. Bekle. <laughs> Geliyorum. Türk Serkan abi C F Moto'nun başındaki isimlerden Türkiye'de.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Aynen.
Şimdi tanışırız aşağıda. Ya çok fazla Türk de var bu arada. Yani çok gördüm. Yani genel olarak şöyle, Ee, EICMA her zaman güzel ama gezmeye fırsat bulamıyorum hiç. Hep bir günlük geliyorum.
Evet.
Bugün de işte akşam döneceğim altıda. Ee, yani çok gezemediğim için çok bir şey diyemiyorum. Yani burada gittiğim yerler belli, hızlıca bitiriyoruz. Bir de ilk günden geliyoruz ki kalabalık olmasın. Öbür türlü burada yürüyemem zaten.
Yürüyor.
Hani hafta sonu falan gelsem buraya beni bitirirler.
Yerler.
Ben bunalıma girerim burada.
<laughs> Yerler.
Ee, o şekilde işte sağa sola uğramaya çalıştım. Çünkü ilişkilerimiz çok iyi çoğu kişiyle. Herkese e, selam vermek tabii ki de beni de mutlu ediyor. Yamaha'ya da gittim bu arada. Bu şekilde dümdüz.
Çok iyi.
Çıktım yukarıya. İki çay, may, muhabbet, sohbet.
Selamünaleyküm.
E, Linci Arvis falan da orada.
<laughs>
İki muhabbet ettik.
Çok iyi.
Yani çat kapı gidiyorum ben yere ben dümdüz.
Zaten herkes herkesin sana karşı büyük bir sempatisi var.
Tabii tabii.
O çok güzel. Ama bu senden kaynaklı oluyor tabii. Şeyi söyleyeceğim sana. Şimdi garajda, Dream Garaj'da Em, Emin var. Emin Arar var.
Evet.
Ee, Yamaha'nın şampiyon olduğu motoru o geldi.
Şampiyonluk motor var. Evet. R bir M zaten vardı.
E, araba
Kawasaki'den de iki bin on dokuzda R R vardı. O yeşil olan.
o vardı.
Bir tane gelmişti Türkiye'ye. Satmıyorum, duruyor. H iki R aldık bir tane. Kenarda durmak.
H iki R aldın mı?
Alırım abi. Haberiniz olmasın.
Oo, çok güzel.
E, o da dursun diye kenarda aldım. Güzel motor.
Çok güzel.
Özel motor.
Zaten geçen gün de yani arabayla bir pist rekoru kırıldı İstanbul'da.
Evet ya. Aynen.
Porsche'da.
Ya baktım kırılacak gibiydi. Hemen bir lastik sipariş ettim. iki üç ayar yaptık arabaya.
Şak şak.
Hemen rekor kırdık ama şimdi yanlış anlamasınlar. Rekor şöyle, yarış arabası değil altımızdaki.
Tabii.
Normalde sokakta kullandığın arabayla kırdığımız rekor.
Evet evet.
Ee, yarış arabasıyla daha iyi derece atılır tabii ki de. Ee, bu rekoru ben kırdım atıyorum. Şimdi Ayhancan'ı bindirsek belki o bizden daha hızlı olur tabii ki de.
Ayhan Can kardeşim de geçen gün takip etmiş beni. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Ha, öyle mi? E şimdi amacım şey işte Ayhancan'ı denk getirmek İstanbul'a geldiğinde. Geçen yazdım, neredesin dedim, ne zaman gidiyorsun? Gidiyorum ben dedi.
Gelmiş mi?
Lan dedim, niye gidiyorsun?
Ha. <laughs>
Lastik alacağım şimdi bir de Ayhancan geldiği zaman takacağım. Ayhancan sürecek arabayı, bir de o derece yapsın. E biz de bir şeyler öğreniriz yani Ayhancan'dan.
Ondan sonra ya <laughs> kardeşim o zaman çok vaktini almayayım.
Tabii tabii.
Ee, teşekkür ederim dahil olduğun için. Motosiklet istasyonu izleyicilerine demek istediğim bir şey var mı?
Kendilerine çok iyi baksınlar. Desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum herkese. Çünkü gerçekten sizlerin yorumları çok kıymetli bizim için. Mustafa abi de sağ olsun her yere gelmeye çalışıyor. Kendini paralıyor yollarda motorla gelirken.
Varız arabasını.
Bence yani e, gereksiz bir şekilde e, şimdi fantezi yapıyor diyebilirim bu işe.
Millet benden makara yapıyor. Abi motorla gitmedin. Toprak abi söyledi gemiyle geldin. Dümen yapma diyorlar.
Ya var ama bunlar.
Var bunlar.
Şimdi yani yalan da söylemiyorlar yani. Her yere gemiyle geldim yani. Öyle olur mu abi? Öyle ben de gelirim.
Benden Goldwing'i istiyordu ya.
Alacağım.
Goldwing'i alırım, veririm miyim abi? Kilometre yapacak motor.
Biliyorsun do- para dostla kazanılır. Belki biraz dolaşayım. Bir şey bereketli olur yani ondan sonra.
Bülent abiyle konuş, ayarlarsın bir tane daha yenisini şey yaparız, haberleşiriz.
Oo. <laughs> Bülent abi sana söylüyorum. Kardeşim çok teşekkür ederim.
Sağ ol abi, kendine iyi bak, görüşürüz. Sana iyi eğlenceler.
Görüşürüz. Evet, bayağı buradayım. Cumartesi dönüyorum.
Akrapovic'ten bu sefer gözlük çözemedik sana ama.
Ee, şap, bu, bu sene biraz kalbim kırıldı.
Evet.
Bunu not aldım.
Tamam.
Neyse seneye yapacağız.
Bak orada Akrapovic tam uçta.
Kimi buluyorum abi orada?
Sen söyle, benim Toprak gönderdi de yığsınlar komple. <laughs>
O zaman kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hoşçakalın. Kardeşim benim.